Küre-i arzın, yer kürenin şimdiki en büyük devleti Amerika'nın bütün kuvvetiyle din hakikatlarına taraftar çıkması ve İslamiyetle Asya ve Afrika'nın saadet ve sükûnet ve musalaha, barış bulacağına karar vermesi ve yeni doğan İslam devletlerini okşaması ve teşvik etmesi ve onlarla ittifaka çalışması, kırk beş sene evvel olan bu müddeayı, iddia edileni ispat ediyor, kuvvetli şahit olur.
Yani Said Nursi, dünyanın şu anki en büyük devleti Amerika'nın bütün kuvvetiyle dini hakikatlere sahip çıktığını, Amerika'nın Asya ve Afrika'da İslamiyet'le beraber huzur ve saadet geleceğine karar verdiğini, Amerika'nın yeni doğan İslam devletlerini okşadığını ve onlarla ittifak ettiğini bütün dünyaya ilan ediyor. Said Nursi, Müslümanların komünizme karşı ancak Hristiyanlarla birleşmek suretiyle mücadele edebileceklerini zannederken, komünizm Said Nursi'nin ölümünden sonra bir müddet daha yaşamış ve daha sonra da tarih sahnesinden silinip gitmiştir. Hem de komünist olan o eski Hristiyanlar, bırakın İslam'a tabi olmayı, tekrar asıllarına dönmüş ve tıpkı ataları gibi dünyanın dört bir tarafında Müslümanlara karşı yeni haçlı seferleri başlatmışlardır. Keza Amerika'da bu işin en büyük ortağıdır. Bunlar yakın tarihin bilinen olaylarıdır. Fakat Said Nursi, Amerika gibi zalim bir devleti, bütün kuvvetiyle din hakikatlarına taraftar çıkmış ve İslamiyet'le Asya ve Afrika'nın saadet ve sükunet ve barış bulacağına karar vermiş, yeni doğan İslam devletlerini okşamış ve teşvik etmiş ve onlarla ittifaka çalışmış bir devlet olarak tasvir etmiştir. Oysa Amerika, Asya'yı, Afrika'yı ve en önemlisi Orta Doğu'yu karıştıran, barışı ve sükuneti önleyen, hatta oraları Müslüman kanına bulayan bir devlettir. Halen Filistin başta olmak üzere Orta Doğu'nun birçok ülkesinde Müslüman kanı Hristiyanlar ve Yahudiler tarafından akıtılmaktadır ki bunların en büyük destekçisi de Amerika'dır. Amerika'nın okşadığı devletlerin halindense hiç bahsetmeyelim. Kısacası Said Nursi, Amerika'nın uyguladığı şeytani siyaseti bile anlamayıp Amerika'yı övmüştür.